Önce özel hareket polisiydi. Gölbaşı'nda görev yapıyordu. Sonradan bu olaydan 2 sene önce görevini bıraktı. Özel şeyini açtı, iş yerini açtı. Orada işte otururken şeyinde, bürosunda otururken bu olayı duyuyor. Olayı duyunca hemen şeye hareket ediyor. Gölbaşı'na, arkadaşına yardıma. Orada dört tane ışığı kırmızı ışık geçiyor. Hiç durmadan geçiyor. Oraya gidince orada yardıma gidiyor. Orada uçak bombasına yakalanıyor. İşte acısı büyük tabii ki. Allah kimseye vermesin. Ne yapalım? Allah'ın takdiri böyleymiş yani. Yapacağımız bir şey yok. Çoluk çocuğuna baktılar. Güzel. Hiçbir şikayetimiz yok. Yalnız sadece bir rahmetli bir miktar borcu kaldı. Onu da biz o kargaşalıkta ödeyemedik. Ödeyemeyince üstümüze kaldı. 300 bin lira şimdi oldu 1 milyonu geçti yani. Biz bunu şimdi ödeme hiçbir imkanımız yok. Çocuklar yetişti. Bunların evlenme şeyler, çağları geldi. Biz buna daha şey yapalım, yetiştiremiyoruz. Eğer devletimize mümkünse buna bir çare düşünürseler memnun oluruz. Allah razı olsun. Devletimizde her zaman için memnunuz.
Şehidimin annesiyim. Dört tane yetimin babaannesiyim. Rüyamda gördüm öyle. Polisler, özel hareket polisleri düzmüşler üstten yukarı. Böyle düzülü Serkan ortasında en yüksekte duruyor onların.